Bu küçük karı diyoruz biz ona, Zeynep bunun adı.
Küçük karı mı? Neyini küçük karı derler sana?
Benim ismim Zeynep Aybo ama bana Küçük Hanım derler.
Ha, küçük hanım derler.
Ha, sesim güzeldir benim ondan.
Biz gayrı öyle.
E sen söyleyiver o zaman Zeynep abla bize. Hadi bir türkü söyleyiver.
Kız kurban olurum o nasıl bakış, alının üstüne döktüğün akış. Evinizin önü ne yaman yokuş, senin için ter dökerdim sevdiğim. Yükseklerden sallardın sen bana, ta küçükten kanım kaynardı sana. Çok zaman mı geçti bilmem aradan, ak düşmüş saçına hayırsız. Çok zaman mı geçti bilmem aradan, ak düşmüş saçına hayırsız. Bir güzel geçti de şimdi burada, ne güzel yaratmış seni yaradan. Çok zaman mı geçti bilmem aradan, ak düşmüş saçına hayırsız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz öldük mü çoluğumuz çocuğumuz sonra da belki orada kalır da bakar bilg- şeye, bilgisayara kollar. Onlar da bizim sonra hatıra olur.
Hatıra olur. Ölümü karıştırır. Şurada yaşıyoruz. Neynecen ölümü geldiği vakit gelsin.
Ne olsa gelecek.
Canınız sağ olsun sizin.
Sağ olun.
Hayırlısıyla gelsin. Hayırlı yaşamlarımız, hayırlı ölümlerimiz olsun diyoruz. Ve kıl çadırın kokusundan bir kez de ablalarımızla, annelerimizle buradan sevgi ve selam gönderiyoruz efendim. Bizle kalın, kültürle kalın. Olmazsa olmazımız efendim. İnsanımızla kalın, sevgimizle kalın efendim.